Evet arkadaşlar, altıncı sezonun senaryosu sızdırıldı ve bu senaryosu seçildi. Marinette bir kez daha mucizleri başaramadı. Ölmek istemiyorsa pes. Bunları almasına yardım etmeliyiz. Bütün bu doğusun sebebi Marinette. Ona artık dayanamıyorum. Alya'nın başından sert olduğunu biliyorum. Bir zamanlar onun harika bir dövüşçü olduğunu düşünmüştüm ama bir, bir kez daha hayal kırıklığına uğrattı. Dereceli bir gardiyan için daha iyi bir seçim olurdu. Biliyorum Nino, zaten ölmek istemiyorsa kötü güçleri bir sonraki konuşmada şunlar geçiyor. Alya, Tritz, tek çözüm bu. Şu andan itibaren emirlerime uyacaksın. Tritz, anlaşıldı usta. Alya, Tritz, haydi atalım. Alya, dış ses, Alya'nın kafası karışmış görünüyor, dönüşmeyi bekliyordu. Tritz, mucizeli kötülük için kullanırken kostümünüz ve sihirli sözleriniz de değişir. Dönüşmek istiyorsanız Tritz, kötü tarafımı ortaya çıkar demelisin, demelisin. Alya, Tritz, kötü tarafımı ortaya çıkar. Nino ve istaranlı tabut, Dıvam ile tutmuş görünüyor. Yenarende, vay çok havalı görünüyorum. Şimdi Yenerede olan yine Rus sastına döndü. Kostümünü her yönünü düşünüyor. Tabut sordu, çok iğrenç görünüyorsun. Yenarede bunu iltifat olarak kabul edeceğim. Onu sağ yan, yanağından öpüyor. Ondan çıkmadan, on, odadan çıkmadan önce pencerede birbirlerine kendinden emin bir seçil bir bakış atarlar. Atarlar. Damera Arda'da bir bakış açısı veriyor.